Merhaba arkadaşlar, TeknoFirst'e hoş geldiniz. Bugün sizlere bir pilin e, hangisi dolu, hangisi boş olduğunu e, anlamamızı sağlayacak bir deney yapacağız. İlk önce bir pili e, alıyoruz. Sizce hangi dolu içinden? E, ben söyleyeyim arkadaşlar, sağdaki dolu, e, roket yazan e, pil dolu. Bu e, avek yazan pil arkadaşlar boş. E, ilk öncelikle bir pile e, havadan değil bir bir parmak yükseklikten e, yere doğru bıraktığım zaman, e, az bir şey yere bıraktığım zaman arkadaşlar hiç böyle sekmeden direkt devriliyor ya da havada durur. Bir daha yapalım. Dolu olan pil arkadaşlar. Dolu olan pil arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hiç sekmedi. Bir de bunu atalım arkadaşlar. Gördüğünüz arkadaşlar hemen sekti. Ee, sekiyor arkadaşlar. Bu gördüğünüz gibi arkadaşlar sekmiyor. Bu ama aynı hizadan atalım. Hemen sekiyor. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz da buydu. Bir pilin nasıl dolu e, olup boş olduğunu anlamak için e, öğrettik. Bizi e, TeknoFirst e, YouTube kanalına abone olmayı unutmayın. TeknoFirst e, Facebook adresimi de beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.